Arkadaşlar oyun dediğiniz işte böyle olur ya. Şimdi bana mega kutudan 6 yazdı ve bu çıktı. Şimdi biri bana söylesin. Size Supercell isteyerek mi yaptı yoksa yani kazayla falan mı oldu? Bir de bakın kaç kupada? 4846. Supercell eğer bu videoyu izliyorsa Allah çok teşekkür ederim Supercell artık.
I'm sugar and
Bir şey mi? Supercell insanlar ne diyor ya? Yani şey mi anlam? 6'ya. Ya hayır, bu yine aynı karakter. Şimdi Supercell ben artık amca mı denilsin?
So much ignorance, so little time.
Yoksa dünyanın kralı insanı mı denilsin bilmiyorum ama kesinlikle ben şu anda dünyanın en mutlu insanıyım. Param kaç ya? Geliştir.
My calculations are always.
Kameradan bakarak yapmak ne kadar zormuş ya.
Oh, sweetie.
Yeah. 1239 şeyim kaldı, param kaldı. Buradan istersen şey de alabilirim. Ama ben şey değil. Allah, Mortis değil la. Ve ben 169 vereceğime Supercell ayıp olmasa ama şey alırım daha iyi. 80'i Süper Ender. Bir de oyun gemisi bana yardım etti büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar buraya gelip oyun gemisi yazabilirsiniz. Şuraya gelin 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 gelin. Heh. Şuraya gelin, buraya oyun gemisi yazıp yapın. Herhalde bundan kaynaklı oldu yani. Yoksa bilmiyorum. Ama Supercell'in ellerinden öpüyorum yani, o kesin de. Ay. <laughs> Biliyor musunuz yeni karakter geldi zannettim. Oy ne iyi olurdu be. Böyle bir tane daha karakter geliyor düşünsene. Allah. Arkadaşlar ben bunu ilk başta aksesuar zannettim. Sonra acaba bu Colette mi dedim. Allah'ım inşallah Colette'dir dedim. Çünkü arkadaşlar yani şöyle dönüktü bana. Kollarından anladım. Çünkü kolları hiç kapanık bir karakter ben bilmiyorum yani.
Yalnız. Aa, artık ben Supercell'e ne diyebilirim? Biri bana söylesin. Yorumlarda yazın. Supercell'e ne diyeyim? Ama iyi olacak he. Kötü bir şey demem. Kötü bir şey yazarsanız engellerim anında. Aslında pek de bilmiyorum ama.
Mr. Bat says
Hay. Neyse arkadaşlar, bir Colette videosu. Bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.